Değerli dostlar, sevgili gençler, sizinle geleceğe hazırlanmak konusunda sohbet edeceğiz. Gelecek deyince bir insanın iki geleceği var. Birisi ömür boyu bizi bekleyen zorluklarla mücadele. Bu konuda yeteneklerimizi geliştirmemiz, ilim öğrenmemiz ve yeteneklerimizi keşfedip geliştirmemiz gerekir. İkinci gelecek ise ölümden sonraki gelecektir. Bu konuda bizim eğitim sistemi yeterince bizi geleceğe hazırlamaktan uzak. Hatta geçenlerde beni şoka sevk eden, hayrete düşüren ve çok üzen bir haber okudum. İstanbul Lisesi'nde okuyan bir genç satanistlerle arkadaş oluyor ve onlara uyuyor, inancını yitiriyor. Tanrı yoktur, gelecek yoktur, hayatın anlamı yoktur demeye başlıyor ve bir gün arkadaşlarına internetteki chatleşmelerinde diyor ki kimsenin denemediği bir şey deneyeceğim, bir sürpriz yapacağım. Ve bir gün okulun 3. katına çıkıyor. Okul dağıldıktan sonra saat 3'ten sonra 3. kata çıkıyor. Tepe üstü atlayıp intihar ediyor Ceylan Konuk. Hem kendisine yazık ediyor hem sevenlerini çok üzüyor. İntihar eden tek satanist Ceylan değildi. Onun arkadaşları Cenan Yuvaç ve Aslı Yardımcı biz bu dünyaya ait değiliz deyip intihar etmişlerdi. Yine onların arkadaşı Boğaziçi Amerikan Koleji öğrencisi Lara Falay Boğaz Köprüsü'nden atlayıp intihar etmişti ve kendisine yazık etmişti. Bunlar yanlış düşüncenin kurbanı oldular. Geleceği iyi okuyamadılar ve akıllarını iyi kullanamadıklarını düşünüyorum. Şöyle düşünselerdi. Bir resim ressamsız olmaz. Bir kitap yazarsız olmaz. Bir harf katipsiz olmaz. Bir bina mimarsız olmaz. Bizi de yaratan, kainatı da yaratan bir yaratıcı elbette vardır. Eser varsa ustası da vardır. İnsan tesadüfen dünyaya gelmiş olamaz. Mesela desem ki şu gözlüğü bir optikçi yapmadı. Ben bunu bir gözlükçüden almadım. Bu kendi kendine olmuş desem kimse inanmaz. Çünkü gözlüğün ana maddesi cam, silisyumdur. Yani kumdan yapılır bunu. Kimyacılar büyük bir uğraşmadan sonra kumu cama çevirirler. Şu metaller alüminyum veya bakır toprağın altında madendir. Oradan birisi çıkarır ve bu işlenerek metal haline getirilir. Şu gözlüğün sapını çevreleyen kap, bunun da aslı petroldür. Petrolden böyle plastik yapılmış ve bütün bunları bir araya getiren bir optikçi var. 400 lira para verip aldım bunu. Şimdi gözlüğe para verdik. Gözümüz Esas olan gören gözdür. Dünyanın en iyi gözlüğünü de alsanız göz yoksa görmez. Göze para vermedik ve gözün resimleri ayarlama piksel gücü gözlüğünkünden kat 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 üstte, harika bir şekilde çalışıyor ve uzak yakın gördüğünüz bütün eşyayı ayarlıyor ve zihinde bunu değerlendiriyor, beyninize resim olarak iletiyor. Gözlüğe göre çok harika. Kaldı ki gözlük bir metaldir, kimyasal bir maddedir. Göz ise biyolojiktir, yani canlıdır. Bugünkü bilim, ilim adamları kimyasal maddelerden canlı elde edemiyorlar. Hayat Allah'ın verdiği bir mucizedir. Şimdi gözlüğe para verdim, gözüme vermedim. O bana hediye. Gözümü yaratan güneşi de yaratmıştır. Çünkü göz güneşte, yani ışıkta görür. İkisi arasında bir münasebet var. Güneşi yaratan Samanyolu galaksisini de yaratmıştır. Çünkü Samanyolu galaksisinin bir parçasıdır güneş. Samanyolu galaksisi evrenin bir parçasıdır. Dolayısıyla gözümüzü kim yaratmışsa güneşi, Samanyolu galaksisini ve evreni o yaratmıştır. Hepsi bir bütünün parçaları. Mükemmel bir düzen ve nizam var kainatta. Bu düzeni kuranı görmek, ona inanmamak aklın ve ilmin dışında bir şeydir. Gözlüğe para verdik, gözümüze vermedik, o hediye. Gözü yaratan bizi çok seviyor ve bizden bir kuruş istemedi. Ayakkabıya para veriyoruz, ayağımız hediye, ayağımıza para vermedik. Elbiselerimize para veriyoruz, cildimize, derimize para vermedik. O hediye, cildimizi yaratan bizi çok seviyor. Cep telefonuna, dijital dünyaya, bilgisayara para veriyoruz. Aklımıza vermedik, hafızamıza vermedik. Onlar hediye. Bunlar zaten göz, ayak, beyin, kalp alınır satılır şeyler değil, çok değerli organlar. Bunlara kimse fiyat biçemez. Bu fiyat biçilemez organları yaratan ve bize hediye eden Rabbimiz bir mektup gönderiyor ve bize diyor ki o mektubunda, siz benim yeryüzünde misafirimsiniz. Bu mektubu okuyun ve içindeki emir ve yasaklara uyun. Siz benim özel ve çok değerli misafirimsiniz. Cennete davetlisiniz diyor. Dolayısıyla ölüm cennete davete icabettir. Bizi bu dünyada yaratan öldükten sonra ikinci dünyada da ahirette de yaratacaktır ve orada bize cenneti hazırlamış ve bu davete icabet etmemiz gerekir. Biz bu icabeti de yanlış anlıyoruz.
Yasin suresinde bir kıssa, bir hikaye anlatılır. Kariye halkına bir halka iki tane elçi gidiyor ve onlar Allah'ın birliğini anlatıyorlar ama onlar reddediyorlar elçileri. Üçüncü bir elçiyle kuvvetlendiriyor Cenab-ı Hak elçilerini ve onlar anlatıyorlar. Kariye halkı elçileri reddediyorlar. Yalnız köyün uzağından bir adam geliyor, onları dinliyor ve diyor ki ey kavmim, bu elçiler sizden bir ücret istemiyorlar ve doğru şeyler söylüyorlar. Onlara inanın. Ve bu sefer halk onların üzerine yürüyor. O da diyor ki beni yaratan, bana bu hayatı veren Rabbime karşı mı geleyim? O zaman ben isyan edenlerden olurum diyor. Ve kavmiyle bir münakaşaya tutuluyor ve onlar bu iman eden mümini öldürüyorlar. Öldürüldükten sonra onun ifadesi, ölen tebliğcinin ifadesi şu. Diyor ki Gâle ya leyte Rabbi Gâle ya leyte gavmi ya'lemun bima gafara li Rabbi ve cealeni minel mükremin. Keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve bana cömertçe ikramlarda bulunduğunu bilselerdi. Şimdi ölümün bu yüzü karanlık görünüyor ama öbür yüzünü çevirdiğinizde Rabbimizin huzuruna gitmek, bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bize mektup gönderip huzuruna, ebedi aleme, cennete çağıran Rabbimizin huzuruna davettir ve bu yönü biraz üzüntülü, karanlık gibi görünüyor ama ölümün öteki yüzü onun için çok güzeldir. Ve bütün peygamberler, evliyalar, Allah'ın sevdiği kulları kabrin arka tarafındadır. Korona, virüs, kanser, şu veya bu bir şekilde bir sebep olacak ve biz öbür dünyaya yolculuk yapacağız. Bu hayatın gayesi ebedi hayatı kazanmaktır. Onun için ölümü çok hatırlamamız ve ona göre ebedi hayata hazırlanmamız gerekir. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bize verdiği en önemli ders budur ve asıl gelecek, hazırlanmamız gereken gelecekte ölüm sonrası hayattır. Hepinize ölüm sonrası hayata iyi hazırlananlardan olmanızı temenni ediyorum. Selam ve muhabbetlerimle Allah'a emanet olun.